Türkiye Espor Futbol Ligi 23. hafta mücadelesi başlıyor. Kasımpaşa Başakşehir mücadelesi. Keyifli seyirler diliyoruz. Göktaş, Bilal Atabey, Bilal sıyrıldı. Bilal bir çalım daha, çok şık hareketler. Bir de orta, mükemmel bir kafa vuruşu Gökdeniz. Bilal Atabey, Kukic, yeniden Bilal. Yine müthiş bir top, Eren Yapan. Altan, Erguvani, Tuğkan, güzel paslaşmalar. Kadir çalımını attı. Erguvani karşı karşıya, kaleci Osman Ceylan çıkarttı. Eren Yapan. Eray Yıldırım'dan Efe'ye pas. Cimo nefis bir çalım ceza sahasında, Cimo karşı karşıya Gökdeniz buldu. Efe Emre. Çok güzel bir pas. Mükemmel bir vuruş da gelebilirdi ama olmadı. Eren Yapan. Hemen önünde Efe vardı, onunla oynadı. Yeniden Eren Yapan ceza sahasında muhteşem bir gol. Harikulade bir gol atıyor Eren Yapan. O nasıl gol öyle? Efe Emre aradan da güzel gördü Kenan'ı. Kenan Kukic. Kenan ceza sahasında sıyrıldı, ortasını yaptı. Müsait pozisyonda Tayfun. Günün ikinci maçında Gençler Birliği Fenerbahçe mücadelesi. Zevkli bir maç olsun. Haydi bakalım. Erkan, Serhat. Serhat, ara pas, karşı karşıya. Ceyhan Ahmet direkten döndü. Offside bayrağı da havada. Sağ kanattan gelecek mi Fenerbahçe? Caner İzin vermedi. Serhat. Serhat ceza sahasında. Serhat. Ceyhan Ahmet. Ceyhan Ahmet. 1-0 önde Gençler Birliği Fenerbahçe karşısında. O kadar rahat geldiler ki ellerini kollarını sallaya sallaya adeta girdiler ceza sahasına. Ve Fenerbahçe karşısında 1-0 önde. Şovuna devam ediyor. Fatih Zora. Fatih. Fatih hızlı. Fatih ceza sahasında. Fatih karşı karşıya. Fatih vurdu, top yanağlarda. Korneri kullanacak Fenerbahçe. Offside var mı diye baktık, hayır yok. Devamında top kornere gitti. Onur kafa vuruşunda Caner çizgisinde. Onur karşı karşıya ve gol! 1-1 oluyor. Onur attı attı. 1-1 oldu. Fenerbahçe golü buldu. Aradan göndermek istedi Melih Akkoca. İzin yok diyor.
45+1'in içindeyiz her an. İlk yarı bitebilir. Tayfun ortasını yaptı. Bir vuruş, top ağlarda değil. Çağdaş Patrick'le oynadı. Fatih. Tayfun. Baran'ı düşündü. Baran mükemmel bir gol mü? Hayır. Çağdaş. Baran. Baran! Astı topu Baran 90'a. Atamadı, atamadı, atamadı. En sonunda topu filelere göndermeyi başardı. Enes, Onur, Baran! Baran Apaydın. 3-1 yaptı skoru. Kendisinin ikinci takımının 3. golünü attı. Ceyhan, İsmail, Baran yine kazandırdı. Tayfun, şimdi Berat karşı karşıya. Berat vurdu, 4 oldu. İnanılmaz bir geri dönüş.
TEF Ligi'nde günün sıkı maçlarından birisi Trabzonspor ve İstanbulspor karşı karşıya. Sağ kanattan geliyor İstanbulspor. İhsan. İhsan klas geçti. Çizgiye indi İhsan. İhsan karşı karşıya çapraz pozisyonda şutu. Kaleciden dışarıya gidiyor korner. Orta ceza sahasına karşıladı savunma. İkinci pozisyon, inanılmaz bir karambol. Onur yeniden Serhan. Şut açısı Serhan. Kaleci Uğur'un üstüne gitti bu top. Samet savunma arkasına koşu var. İyi yere verdi pasını. İhsan geliyor. İhsan çevirdi içeriye arka direkte. Kale boş ve gol! Anıl atıyor. İstanbulspor 1-0 öne geçiyor. Savunma sektirdi. Anıl affetmedi. Mert. Yaptı ortayı Mert. Kafa vuruşu, ikinci gol Egehan. Egehan harika bir kafa golü atıyor. İstanbulspor farkı 2'ye çıkarttı. İyi orta, harika kafa. 2-0. Çekti Durukan. Burak baskı sonuç verdi. Burak taşıdı. Burak verdi pası. Onur şut açısı. Onur çalımlar. Onur, Onur. Maradona gibi orada herkesi ipe dizdi ama son vuruşunda kaleci Uğur başarılı. Baskı kurmak istiyor. Maça ortak olmak istiyor. Bulacağı bir golle Trabzonspor. Tuğcan çevirdi içeriye ve gol! 2-1. Maçın içinde şimdi Trabzonspor.
TEF Ligi'nde son haftaların formda takımı Beşiktaş, Kayserispor deplasmanında. Kayserispor başladı maça. Samet. Mevlit çekti. Mevlit pası iyi yere. Sezer baktı kaleye Sezer. Kaleci Berkant. Ali. Ali'nin pası Nuhcan. Şimdi Mevlit. Mevlit yerde kaldı, maçın hakemi. Beyaz noktayı gösteriyor. Penaltı. Beşiktaş için öne geçme şansı. Doğrudan merkeze ve top ağlarda Sezer. Sezer Beşiktaş'ı 1-0 öne geçiriyor. 24 dakika boyunca iyi kapandı Kayserispor. Net bir fırsat vermedi Beşiktaş'a. Penaltıyla kilidi açtı, kapıyı açtı. İçeri girdi Beşiktaş. Ali'de kaldı top. Ali'nin pası Sezer. Şimdi ceza sahası. Mevlit döndü vurdu kaleci Berkant. İkinci pozisyon yine Berkant ve direkt Berkant Belin. Farkın ikiye çıkmasına izin vermiyor. Arka arkaya kritik kurtarışlar, kritik müdahaleler Berkant'tan. Nuhcan merkeze döndü. Ali iyi geldi Beşiktaş. Mevlit! Bir anda bomboş kaldı. Füzeyi gönderdi Kayseri ağlarına. Ali. Top kaybı, Sezer girdi araya. Sezer ceza sahasında. Sezer baktı kaleye, Sezer 3-0. 3-0. Kalabalık savunma yaptı. İyi kapandı Kayserispor ama iki hata ve arka arkaya gelen iki gol. Beşiktaş bir anda maçı koparıyor. 3-0 Sezer Doğan. Şimdi Alpay'dan uzun bir top savunma arkasına. Samir. Offside bayrağı kalkmadı. Samir açtı ayağından. Samir baktı içeriye. Verdi pasını, dördüncü gol. Sezer. 4-0 farka gidiyor Beşiktaş. Orta ceza sahasına kafa vuruşu kaleci Berkant.
Günün ilk karşılaşması Sakaryaspor evinde Fatih Karagümrük'ü ağırlıyor ve Fatih Karagümrük'ün santra vuruşuyla maç başladı. Volkan topu taşıyor ileri. Sol taraftan ortasını açtı. Bir kafa vuruşu. Kaleci Ege'nin üstüne geldi. Alican oynadı. Tekrar pasını iadesini aldı. İsmail'in pası Enes'ten geçmedi. Cenk'in önünde kaldı. Cenk'in şutu kaleci Ege. Alican'a tekrar Alican savunma arkasına bir kafa vuruşu yine Ege.
Osman'dan Adem. Adem orta alanda çok boş kaldı. Karim. Karim karşı karşıya ve gol! İşliye işliye geldi. Karim'le golü buldu Fatih Karagümrük. Deplasmanda 1-0 öne geçiyor Karim'in golüyle. Sakaryaspor'un baskı kurduğu bölümde gol geldi Fatih Karagümrük'ten. Şimdi Volkan Yaşaray, Ali Can'ın şutu bir karambol savunmadan döndü. Dönen top bir vuruş out'a çıkıyor. Şimdi Karim. Karim sağda bindiren arkadaşını gördü. Batuhan. Batuhan ceza sahası içine girdi. Batuhan'ın pası Ceyhan. Ceyhan'ın şutu kaleci Emre'den döndü. Fatih Karagümrük'ün baskısı devam ediyor. Ceyhan. Çok şık hareketler. 3 kişiden sıyrıldı. 4 sıyrıldı. Top Ceyhan'ın önünde kaldı. Ceyhan'ın şutu direğin yanından dışarıda. Çok güzel sıyrıldı. Ceza sahası içine bir orta. Savunma yine karşıladı. Cenk Alican'a tekrar oynadı. Alican ortasını açtı. Volkan kontrol etti. Pası Cenk'e, bir şut savunma çizgiden çıkardı. Korner. Kutay rakibinden sıyrıldı, yıkılmadı. Ortası yine savunma. Bayram karambole gönderdi o topu. Bir röveşata orta. Seken top. Efe'nin şutu gol! Son dakika golü beraberliği getirdi. Sakaryaspor 90+3'te beraberlik golünü buluyor. Stadyum yıkılıyor. Günün ikinci karşılaşması Ankaragücü evinde Samsunspor'u ağırlıyor ve mücadele başladı. Şimdi Cem, Lucas, Eyüphan harika sıyrıldı. Şut kaleci Yaşar. Dönen top tamamlanamadı. Şimdi Eyüphan. Eyüphan bindiren arkadaşını gördü. Emre, Emre'den tekrar Lucas. Lucas'ın şutu kaleci. Dönen top tekrar kaleci Yaşar. Henüz dakika 10. Hızlı kullanılan top Ali Emre. Savunma kalabalık Ankaragücü'nde ama savunma arkasına harika top. Bir şut gol! Mustafa bu fırsatı kaçırmadı. İlk hatayla golü buldu Samsunspor. Eray. Eray Charlie'den sıyrılamadı. Kaptırılan bir top, Mustafa'nın pası. Şimdi Eray. Eray karşı karşıya. Eray'ın şutu kaleci. Alex şimdi takımını hücuma kaldırdı. Emre'nin pası Faruk. Faruklar açıdan şutu kaleci Yaşar. Dönen top Eyüphan'ın şutu gol. Ağlarla buluşmadı. Adeta çizgiyi geçti. Bu dakikalarda baskıyı kurdu Ankaragücü. Şimdi Faruk. Faruk'tan Eyüphan. Eyüphan'ın pası bir şut yandan dışarıda. Alex. Savunma arkasına harika bir koşu geldi. Emre. Emre'nin şutu kaleci Yaşar.
Mustafa. Mustafa'nın ortası, bir kafa direk. Bir kafa direk. Ankaragücü şimdi Cem. Emre sıyrılamadı. Boşta kalan top Faruk, bir şut, gol! Son dakika golü. Yine son dakika golü. Altay evinde Giresunspor'u ağırlıyor. Karşılaşma başladı. Topu kazandı dediğimiz anda top Kerimcan'da kaldı. Yalım. Yalım sol çizgiyi kullandı. Ortası geldi. Bir kafa direkt. Dönen top son anda savunma. Omuz omuza mücadelede yıkılmadı. Bu dakikalarda Altay kendi yarı alanından çıkamıyor. Semih. Bir pas indirilen top, bir şut, kaleci Aziz. Burak. Rakibini sağa sola gönderdi adeta Burak. Öztürk'ten Süleyman, Süleyman, Süleyman'ın şutu, gol! Yayda boşluğu buldu. Topu ağlarla buluşturdu. Harika bir gol. Burak. Uzun bir pas. Şimdi indirilen top Öztürk'te kaldı. Öztürk, Öztürk'ün pası, Semih'in şutu, kaleci Aziz. Orta alanı iyi gördü Öztürk. Öztürk birebir oynadı. Öztürk yerde kaldı. Penaltı. Öztürk yerde kaldı. Penaltı. Topun başında Süleyman. Süleyman geldi. Ve gol! Aziz'in müdahalesine rağmen top 90'da. Giresunspor farkı 2'ye çıkardı. Burak. Burak. Burak'ın pası Fatih'e, Yalım. Ayak koyan isim. Top tekrar Süleyman'da. Süleyman. Süleyman'ın şutu direkten dışarıda. Taç atışını kullandı Giresunspor şimdi. Ceza sahası içinde Fatih. Fatih pası, gol! Hatalı taç gole mal oldu. Skor 3-0 oldu. Mehmetcan. Mehmetcan sağ taraftan topu taşıdı. Erdican'ın pası geçmedi. Kerimcan harika hareket. Ahmet muhteşem kurtardı. Topu adeta gol çizgisinden aldı. Köşeden harika bir kurtarış. Kerimcan bir şut, gol! Kerimcan farkı 2'ye indirdi.
Günün ve haftanın son karşılaşması Antalyaspor evinde Galatasaray'ı ağırlıyor. Karşılaşma başladı. Mert rakibini ekart etti. Çağrı'yı gördü. Savunma arkasına harika bir koşu var Osman. Osman'ın pası boş kale, gol! Tuna'nın golü ve Galatasaray deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Taç atışı kullanıldı. Hemen orta arka direğe, boş kale. Kaleci Martin bir an boşa çıktı. Emre'nin indirdiği top, Berkan'ın şutu üstten dışarıda. Emrecan'ın pası hatalı. Şimdi 2-2 geldi Berkan. Berkan topu sürdü. Berkan'ın şutu gol! Pas gibi gösterdi. Topu ağlarla buluşturdu. Skora denge geldi. Orta alandan da sol koridorla buluştu. Nakış gibi işledi orayı. Berkan'dan Emre. Verkaçlar devam ediyor. Berkan orta alana döndü. Kemal. 1'le 1 üçgen. Bir şut direkten döndü. Dönen top. Kaleci Martin. Savunmanın müdahalesi. Oyunun yönü değişti ama top yine Galatasaray'da Erkan. Erkan'dan Mert. Mert harika sıyrıldı. Şut gol! Bir anlık hata yine. Bir anlık savunmanın uyuması. Top ağlarda Galatasaray 2-1 öne geçiyor. Osman. Osman harika bir pas. Harika bir pas Mert. Mert önüne attı gidiyor Mert. Birebir oynadı Mert. Mert, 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 Mert. Maçın fişini çeken gol oldu. Mücadele sona eriyor.